Hayır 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 hayır. Bence hiç zamanı değil.
Bak yılda ko- şeyim var, hakkım var.
Ben
üç dört kere oynayabiliyorum bu oyunu.
LOL, LOL mü? beş ve beş mi?
Yani kan, kanlı bir beş vs beş dönmez mi bir tane?
LoL beş ve beş mi?
Ananı
<chuckles>
Böyle bir böyle bir birbirimize girmeli.
sikeyim.
Ee, yayın açacak var mı aranızda?
Ben açarım kanka bir dur. Volt'la bir şey konuşuyoruz da.
E, aç sen, sen senin takım benim takım ama ben iki tane takım seçimi yaparım çünkü sen iyi oyuncusun.
Ne hangi oyunda? Antrenör'de mi? Belanı sikerim.
Lol lol.
LoL.
Hayır.
Vallahi herkes al.
LOL beş ve beş.
Lol lan lol.
LoL mü?
Bak lol bak ben diyorum bak.
LoL'deyse kendi kadronu değil ben takım izlerim.
Sikerim seni burada ha.
Ali Rıza.
He, Ali'ye getireceksin değil mi? Aman abi.
Saat geç oldu ya. Bir de bir de ben bütün yengelerle düşman olmak istemiyorum.
Eee.
Öyle bir şey yapmam.
<laughs> Ben ben bu videoyu izliyorum.
Tamam. Bir Alya Eray'dan olsun.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ee,
Büyük ihtimal şeyden banlanırım. Karşı yakadan, Avrupa yakasından banlanırım.
ben bu videoyu izliyorum. Sercan yayınını aç. LoL oynayacağız bugün beş vs beş. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi beş yılındaki üçüncü LoL'üm. Ee, dört dörde kadar hakkım var. Daha da oynayamam. Haberiniz olsun. Kendime öyle bir şey koydum.
<unintelligible> O zaman ben. Gelsinler.
Lise itiraf gruplarına sızdım. Allah rahmet eylesin bu arada.
Lise itiraf grupları sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte kendine yer edinmiş, o beni seviyor, şu bana atlıyor gibi okulun magazinsel konularını ele alarak Türk eğitim öğretiminde mitoz bölünerek yayılmıştı.
Bunu şimdi gördüm. Bakalım.
Tabi burada geçen komik saçma itiraflar
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Delikanlı gibi olun. Delikanlı gibi olun ne? Delikanlı olun. Listede hiç itiraf grubuna bir şey yazdınız mı? Ya da Instagram'a bir şey yazdınız mı? Ben yazmadım.
Ben de yazmadım.
Kanka yok, ben de yazmadım.
Benim öyle bir şeyim yok.
Bu arada bu içeriğin ben e, önceden izledim üç dört ay önce. Bir tane kız yapıyor. Kardeşinin okulunda yapıyor. Onun adına kuruyor. E, işte millet <laughs> evet milletin adına dedikodu falan çıkarıyor kardeş.
Allah Allah.
mizah sayfalarınca komedi malzemesi yapılmış ve herkesçe dalga geçilmişti. İşte şimdi sıra bu lise itiraf gruplarındaki absürt
Ama ben şey yapıyordum. Eski F M'de kendime soru soruyordum.
ve saçmalıkları yakından inceleyerek ben mizah malzemesi haline getireceğim. Eğer sen kanalıma abone olup video like, hype ve yorum bıraktıysan başlayabiliriz.
He. Onu yapmışsınızdır oğlum.
Sizlerden okulunuzun itiraf sayfasını atmanızı istedim. Ve elime bir anda onlarca itiraf sayfası geçti. Bir tane sahte hesap açtım. Şimdi o hesapla teker teker sayfalara istek attım. Geriye sadece biraz beklemek kaldı. Bir süre geçtikten sonra aralarından sadece bir tanesi kabul etmiş. Yüz gönderi. Yüz gönderi. Ne? Aşk yüz bir mi çekiyorsunuz a**ına koyayım okulunuzda? <laughs> Mektebin olayını ve raconunu ne bilmiyorum. O yüzden dedikoduları öğrenmek için yazdıkları itirafları inceleyeceğim. Orhan teneffüste Gökçe'ye bakıyor.
Harbiden yüz.
Sünep evladı.
Bak.
Açık olsun admin. <laughs> Admin o parmağı götüne sokacağım artık. Hamit hala Esma'ya yazıyor ama kız story'de Murat'la şarkı paylaşmış. Çocuk anlamıyor cidden, yazık. Hamit eziksin oğluşum.
Baba niye Hamit'e bir e, itibar şey yapıyorlar burada Hamit'e? Bu ne abi?
Hamit büyük ihtimalle yakışıklı mısın? Okulun yakışıklısı mı ya?
Abi hayır, kız başkasını seviyormuş. Hamit de ısrarla kapıyı zorluyor.
Bu Hamit akıllı değil, s**k hareket ediyor. Oğlum nasıl okul bu ya?
Baksana abi.
Kanka artık yürüme, duvar bile senden daha fazla tepki veriyor. <laughs> Oğlum yazık lan. Ah lan Hamit'im ah. Murat iyi çocuk ama Esma onu kullanılmış <laughs> pozitif gibi çöpe atıyor. Space Esma gizli olsun.
Bak.
<laughs> Kanka ne diyorsunuz?
<laughs> Bunlar neymiş?
<laughs> Admin de gitmiş okey emojisi atmış yine. Harcama kolay değil.
<laughs> Harbi abi niye bunu atıyor sadece?
Can yakmasını da bilirim. Kimseyle uğraşmam. Ama bana bulaşın da affetmem. Açık olsun Esma ben. Bak bak nasıl yani ya. Ya bu Esma'nın Allah yüzümüzü yok mu? Çok merak ettim. Bu herkes niye Rapunzel gibi davranıyor bu kıza ya? Vay Esma'm yakışır konuş aşkım ya falan yazmışlar. Bunlar ne ya? Aa, uzun uzun yazmış. Herkes bir şey yazıyor ama kimse olanı bilmi, bilmi, bilmi mi?
Bilmiyorum.
Öyle değil kank. Evet konuştuk onunla hem de uzun zamandır ama siz boş yapın, ben yasadım, siz izlediniz resmen. <laughs> Hoşlanmadım desem yılan olur. Ama ne yapayım, kalp kolu bulunmuyor bazen. Herkes beni iyi çocuk sanıyor ama iyi değilim artık. İyi olunca eziliyorsun. Ben sustum çünkü konuşunca anlamıyorlar.
Bu ne?
Esma güzeldi ama ben kimsenin geçici konusu olamam. Olmam. O, evet. O kadar yanlış yazmış ki doğrusunu unuttum ya. <laughs> Oldurmam da isteyen konuşsun, isteyen gülsün, ben yasadım içime attım, kimse alatmadım, gizli olsun. <laughs> Ya sanki bana kim oldum belli değil. <laughs> İçmiş yine. <laughs> Ne diyor kanka? Hamit boşa uğraşma evladı.
<laughs> Oğlum bu Hamit Esma neymiş?
Ya oğlum bu Hamit'e ne oldu? Ne harbi? Oğlum bu okul, bu okulun galiba ana karakterleri Hamit ve Esma.
Ha bir de Esma'nın sevdiği çocuk var, onun adı yok ama.
Ba başrol onlar. Ha bir de Esma. Aynen onun adı yok.
Esma sana bakar mı sanıyorsun? Klavye kaşarlı yapma aslan. <laughs> Götün yiyorsa yüzüme söyle. <laughs> Ah, olaylar çok karıştı. Kafalarımızın daha da karışmaması için Aşkı Memnun'un sevgili çizelgesini yaptım. Şimdi Hamit Esma'dan hoşlanıyor.
Tamam.
Ama Esma Esmer sevmediği için Orhan'dan hoşlanıyor.
Ha, Orhan.
Orhan varmış.
Orhan Esma'nın eski sevgilisi. Bu sebepten Esma'ya çok yüz vermiyor. Ama Orhan'ın şöyle bir olayı var. Hamit'in eski sevgilisi Gökçe'den hoşlanıyor.
Oha.
Oha o nerede oldu lan?
Bu nasıl bir oğlum
İçler dışlar.
Ben orayı kaçırdım.
<unintelligible>
Fakat Esma'nın bir senedir konuştuğu çocuk varmış. Yemin ederim yasak elma senaryosu gibi.
O!
Olayı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi Esma'dan kim hoşlanıyorsa onların biraz sinirlerine dokunacağım. Gideceğim lise itiraf sayfasının adminine diyeceğim ki böyle böyle ben Esma'dan <laughs> hoşlanıyorum. Admin, Esma'dan deli gibi hoşlanıyorum. Kantinde gördüm. Kaşarlı tost alırken ki o duruşu beni gerçekten çok etkiledi. Açık olsun. Yüzleşmek isteyen kahpe varsa yazsın. Yüzleşelim. Esma benim. Sen harbi delisin.
<laughs> yine bunu atmış bak.
<laughs> Evet, itirafım yüklenmiş arkadaşlar. Aha, Murat yorum atmış.
<laughs>
Sen kimsin çocuğu? <laughs> Tamam. Murat'la konuşmadan önce okulda gizli bir casus izleyicim var. Ondan Murat hakkında birkaç bilgi isteyeceğim. Çünkü o çocuk hakkında tek bildiğimiz şey Esma ile bir senedir konuşuyor olması.
Olay büyük.
Sağ olasın kardeşim valla, nasıl olayım da ortalık bayağı karıştı yani.
Ha.
Şimdi senin bana attığın itiraf sayfasına ben girdim. Ortalığı bayağı da karıştırdım. Esma denilen bir kız falan var. <laughs> Esma denilen bir kız var. Tanıyorsun değil mi Esma'yı?
Tanıyorum abi.
Tamam. Onun da galiba Murat diye sevgilisi varmış.
Esma benim dese ya.
Şimdi bu Murat nereden hoşlanmaz? Şimdi arayacağım böyle akşama doğru.
Abi şimdi Murat garip garip bir eleman abi.
Hı hı.
Yani çok gergin, aşırı gergin.
E,
Herkesle kavga ediyor.
<laughs> Hayır çocuğu.
Herkesle kavga ediyor ve bakması bile yeterli yani kavga etmesi için.
Ne yapması yeterli?
Bakması bile yeterli abi.
Ona var ya ben beş numaralı bakışımı atarım. <laughs> Gerilir yani.
Abi e, Esma ile bunlar sevgiliydi. Hala beraberler mi bilmiyorum ama. Ama galiba beraberler, çok emin değilim.
Ses değiştirilmiş arkadaşlar.
Böyle Murat Abi devamlı böyle sağda sola herkese laf ediyor böyle. Devamlı ediyor ama böyle.
Bizim lisede üç terörist vardı. Oğlum bizim lan harbiden bak bizim meslek lisesinde aşk adı altında hiçbir şey dönmedi biliyor musunuz? Bak ben iki sene okudum. Okuyabildim. Bizi sınıfa biber gazı sıkıyordu.
Eray sen,
Çıkışta kavga çıkıyordu.
Eray sen benim okuduğum liseyi biliyorsun. Sizin oralardaydı zaten.
Oğlum ya ben de Dündar Uçar'da okudum amına koyayım. Evren Mahallesi'nde.
Ya ben, ben de şeyde Barbaros ben de Barbaros'ta okudum.
Kanka benimki berbattı ya.
Dokuzuncu sınıf. Ya peki bu Orhan'dır, Hamit'tir bunlar ne oluyor abi?
Haftada iki kişi bıçaklanıyordu.
Bunlar Aşk-ı Memnu mu? Ne olmuş a**ına koyayım? Bunlar niye
Dün, zaten Dündar Uçar F tipi cezaevi gibi bu arada harbiden.
niye böyle birbirine takıyor?
Abi ben de bilmiyorum ki ya. Devamlı beraberler bunlar.
Hı hı.
Sürekli okulda kantinciyle falan kavga ediyorlar. Öğretmenlerin hiçbiri sevmiyor bunları.
Belli belli zaten.
Allah Allah.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo birader.
Buyur kardeş.
Benim manitama yazmışsın.
Senin sevgilin oldu ne malum kardeş? Ben o kızla konuştum. Öyle manita falan bir şey yokmuş.
İtiraf grubuna bak, itiraf sayfasına ben ne yazmışım?
He. He.
dokuz C'den Esma'dan hoşlanıyorum yazmışım. Aşkımı bildiğini itiraf etmişim o da. Sen nasıl yazarsın oğlum?
Kardeş ben de belki aşığım.
Lan oğlum ne aşığı lan? Yazmışım ya ben zaten oraya aşığım diye. Sikerim bak ama ha.
Oğlum ağzını topla kardeşin, dilinin kemiği yok mu? Vallahi elimi tersine vurdun mu? Sen kaça gidiyorsun lan?
dokuza gidiyorum, ne olacak?
<chuckles>
Tamam ben de on bir aldım. Muhammed ismim.
on bir adam mısın?
Hmm, on bir A Muhammed.
Eee ne olacak on bir sen?
Kardeş bak bunu bu çöz bunu çözmemiz lazım. Şimdi kardeş ben oraya bakıyorum tamam mı? Sen oraya itiraf sayfasını yazmışsın etmişsin ama ben de yazabilirim. Hatta ben delikanlı bir şekilde açık olsun dedim kardeş. Oraya ben açık açık yazdım ama sen bir gizli şekilde oraya aşkını gizli gizli itiraf
Eray videon bitti mi?
Bitiyor birazdan Sercan.
etmişsin.
Aç siktir et o zaman.
Seven insan öyle gizli gizli itiraf eder mi kardeş? Benim gibi açık şey yapar, söyler.
İki dakika.
Anladın?
La oğlum bak. Bak beni sinirlendirme bak, ben zaten o kıza aşkımı itiraf...
Lan sinirlensen ne olacak oğlum? Adın ne lan senin?
Lan oğlum kız dokuza gidiyor lan. La Allah. Dinle beni. Bak ben o kızla bak bir senedir konuşuyorum. O kız benimle konuşuyor, ben onunla konuşuyorum. Sen nasıl gidip yazarsın o kıza ya? Bir de aşkını itiraf etmiş.
Kardeş ben kıza yazmadım bak. Ben kızı kantinde gördüm.
Oğlum bak bak seni itiraf, bak, itiraf grubuna yazamazsın.
Kardeş ben kızı... Kardeş ben kızı kantinde gördüm tamam mı? Bana iş attı. Bana gözleriyle iş attı kardeş. Anladın mı? Senin yarın iyi bakacaksın ona. Oğlum ben seni görmedim orada okulda.
Ben de seni görmedim.
Tamam ben sana fotoğrafımı atacağım.
At lan.
Tamam bekle, atacağım birazdan. Şu şey yapak, atacağım ben sana, bekle.
O ne amına koyayım ya?
Lan a**ına koyarım oğlum, at lan.
Düzgün konuş bak oğlum, ağzın.
on bire gidiyormuş. Oğlum seni var ya. Yarın okula gelme oğlum sen.
Yarın okula geleceğim, tamam mı? Hatta sen çıkışta okulun o karşısındaki taksici var ya, orada bekle kardeş, tamam mı?
Biz her gün oradayız kardeş. Sıkıntı yok.
Tamam bekliyorum kardeş, hadi. Hadi bekliyorum.
Sıkıntı yok.
Esma kimi sevmiş görsün kardeş, tamam mı?
Seni oğlum s**tim seni s**tim. Seni s**tim.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım hadi.
Hadi kapat kapat. Oğlum oha, kaç kere aradın beni lan? Çocuk harbi gelmiş.
O ne amına koyayım ya? Neredesin aslan?
Bana koyayım. <laughs>
Hani kardeş iki saattir bekliyorum, yoksun.
Lan gerizekalı, ben kantinde seni bekliyorum. Tamam bahçeye gel, bahçeye. Bahçeye gel, bahçeye.
Tamam bekle geliyorum.
Abi şu an tipleri görmeniz <laughs> lazım. Bahçede bekliyorlar beni.
Seni sordurdum. Okulda öyle birisi yokmuş oğlum. Sen kimi kandırıyorsun lan?
Sordurdum ya.
<laughs> Abi, abi bir değil iki değil, kim simitimi yiyor? <laughs> Haram zıkkım olsun.
Aa, o simiti yiyen bendim okulda.
Hayatımda bu kadar rezil bir şey görmedim. Adam simiti Kardeşim çok geçmiş olsun ya.
Simit yemişler amına koyayım.
<laughs> Aa simiti yiyen çocuk bu. Krampon güzelmiş kanks, gizli olsun. Adama bir tane simit Allah'ım bari. S A S A S A S A S A S A S A. Niye soru işareti atıyorsun abicim? Kurban oldum. Bir adamın simidi
Ama buranın admini kendini büyük şey görüyor ya. Güç zehirlenmesi yaşıyor bu arada buranın admini de.
yenilmiş. Sen nasıl bunu paylaşırsın? Yardım et. Bu garibana yardım edelim. Gizlilik esastır. Tamam da çocuk aç. Kramponu da çalınmış.
Gizlilik esastır.
Yapabileceğim bir şey yok. İban at. Ne kadar atacaksın? Kaşarlı tost ne kadar? altmış T L. Tamam İban at. Ama adamın hesabını vereceksin. otuzu şimdi, otuzu iş bitince. Taşak mı geçiyorsun, ciddi mi? Oğlum ciddi bana koyayım, at şu IBAN'ı. Vallahi üzüldüm çocuğa. Attım, geldi mi? Hırsız bu. Ya okulun itiraf sayfasındaki garibanlığa baksana. <laughs> Bütün mottosunu, onurunu, gururunu bir tostla ayrana sattı ya. <laughs> Nasıl bir garibanlık bu? Özetle bugün okul itiraf sayfalarına biraz gezintiye çıktık. Ortamın ne kadar leş bir yer olduğunu bir kez daha gördük. Tabii her sayfa böyle değildir. Ama işte ben en ucubelerini çektiğim için. <laughs> Neyse. Video hoşuna gittiyse aboneni ve like'ını alırım. Yorumlara sen de bir itirafını yazmayı
<laughs> Abi inanılmaz ya. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Hiç böyle eskiden güzeldi demeyeceğim. Bizim zamanımızda da çok kötüydü. Yani genel olarak lisede bir problem var. Yani mesleki bak meslek ve Anadolu Lisesi zaten bitiyor abi. Anadolu Lisesi de düşük puanlıysa bitti abi.
Oğlum bizimki berbat ya.
Kanka bizimki de berbattı. Ben ben yemin ederim bak bunu şey için söylemiyorum.
Hamile kalanlar mı dersin?
Ben iki senelik hayatımda, lise hayatımda farklı altı yedi tane kadın gördüm sadece. Daha görmedim.
Mesela ortaokulda hani gördüğüm insanları, diğer sınıftaki kızları, erkekleri falan hatırlıyorum.
Kanka.
Hani işte böyle aklıma geliyor az çok. Ama yemin ederim lisede benim aklıma gelen herhangi birisi yok. Erkek olarak iki üç tane var. Kız olarak bir tane falan var. Ya bir, hadi iki olsun. İnanılmaz abi. Dündar Uçar çok değişikti harbiden.
Bizim mahalle imamının kızının ifşası çıktıydı okulda.
Adam <laughs> ya
Ne ne?
Oğlum var ya gittiler taşındı da hiçbir buralarda hiç duramadı adam var ya yazık adam.
ya siktir git amına koyayım. Ne yaşıyorsunuz ya? Harbi yazık, kötü bir olay harbiden.
Oğlum bizde çetecilik kızların çetesi falan vardı.
Yok yok. Bu itiraf şeyleri gru- gruplarım sayfalarım artık çok tehlikeli.
Oğlum evet evet bu arada harbi tehlikeli lan. Baksana amına koyayım, burada kendilerine göre bir hayat şey yapıyorlar ya.
Bizim sahibi olan kızı dava etmişlerdi. Müdürle ilgili bir şey paylaşmıştı kız.
Arkadaşlar giriyorum. Ee...
Kimse yok ki açmamış oyunu. Bir ben varım.
Nasıl?
Vallahi ben tek başıma lobideyim.
Ben de varım.
LOL, LOL beş v beş mi?
Oğlum baba burada baba baba.
Ee?
Evet. Gruba da yazdım. Gruba da bir tek Mert cevap verdi.
Bekle ben şimdi Eray toplayayım mı bütün herkesi?
Eksik olursa beni çağırın diye.
Hazır mısın?
Topla abi de.